Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Eylül geldi çattı. Okullar açıldı. Evlerimize çekildik. Belki kurslara kayıt yaptırdık. İşlerimize başladık. O zaman hazırsak maraton başlasın diyorum ve hayatımızın yeni sezonu başlasın. Şimdi bugün büyük heveslerle başladığımız, hayalini kurduğumuz şeylere başlamak ve devam etmek üzerine konuşacağız. Bence bu konuda en önemli şey hayalini kurduğumuz şeye başlamak, yani adım atmak ve devam ettirebilmek. Tabii bu çok kolay bir şey gibi gözüküyor ama işin asıl özü zaten bu. Başlayabilmek, yani o kafada kurduğumuz şeye başlayabilmek ve devam edebilmek. Bence zaten bunu yapabilen biri sonuca gider diye düşünüyorum. Tabii önünde çok büyük engeller çıkmazsa, çünkü bazen hayat insanı şaşırtabiliyor. Neyse, fazla başka konulara sapmadan konuyu toparlayacak olursam bence bunda en önemli şey liste yapmak. Çünkü gelişiminizi görüyorsunuz ve o listeyi tamamladıkça zaten tamamlamaya, yani o listeyi tamamladığınız takdirde bunun ardı da geliyor, devamı geliyor. Önemli olan, onun için diyorum, başlayabilmek aslında. Yalnız yapacağınız şeyleri ay ay hedeflemek yerine o ay mesela atıyorum Eylül ayında ben ne, çok basit bir örnek vereceğim, kitap okumak istiyorum mesela. Eylül ayı hedefim kitap okumak. Eylül ayına girdiğinde bunu günlere bölersek, atıyorum 9 Eylül çarşamba. Ben 20 sayfa kitap okuyacağım diye bölersen ve o gün kursa mı kaydolmak istiyorsun? Kursa kaydolacağım, arayacağım, 20 sayfa kitap okuyacağım vesaire diye böyle böldüğün zaman ve bu küçük hedefleri aslında tamamladığında bir sonuç elde etmiş oluyorsun. Ve bu seni ileriye taşıyacak olan şey de bu küçük küçük adımlar aslında. Yani mesela ben yıl sonunda roman yazmak istiyorum. Ama bu romanı bir oturuşta yazamayacağıma göre Bir güne 5 sayfa diye ayırdığında, o aylar birleştiğinde aslında sana koskocaman atıyorum 400 sayfalık bir roman meydana gelecek. O yüzden ay ay bölüp günlük hedeflere onu indirdiğinde çok güzel bir sonuç alacağınızı düşünüyorum. Ve yani en azından bende böyle oluyor. Ve bunu bir ödülle taçlandırmak gerektiğini düşünüyorum. Mesela o aya benim hedeflerim işte kursa kaydolmak, kitabımda ilerlemek, onun dışında işte video çekmek vesaire. Bu arada tüm hedeflerimi size <laughs> söylüyorum. Neyse bunları yaptığımda, bunu bir ödülle taçlandırdığımda ne olabilir? Hafta sonu kaçamağı yaptım mesela. Bu beni hem tatmin edecek, hem yenileyecek, hem de bana kendimi iyi hissettirecek ve ben yenilenmiş bir şekilde, daha motive bir şekilde, tükenmemiş bir halde diğer aylarda bunun devamını getirebileceğim. Çünkü bu uzun bir maraton. Yani ben yaza kadar sınırlandırıyorum ama bazı insanlar belki yazın çalışacak. O ayrı bir şey. Ama benim hani kendi sistemimde ben yazın çalışmayı çok seven biri değilim. Daha çok tatil yapmayı seven biriyim. Çoğu insan da böyledir ama o yüzden yaza kadar da uzun bir maraton olduğundan dolayı kendimi hep aslında taze, canlı, tükenmemiş bir halde bulmak için bunu da ödülle taçlandırdığımda çok daha güzel bir sonuç elde edeceğim. Aynı zamanda bu yaptığımız listeleri zaten tamamladığımızda da bir ödülmüş gibi oluyor aslında. Hani bunun bilimsel açıklamasını çok araştırmadım ama böyle olduğunu düşünüyorum. Yani sanırım bilimsel bir açıklaması da var bunun ama şu an tam altını dolduramayacağım için bu konuda konuşmayacağım. Yani bunları tamamlamak bile bir ödül gibi aslında. Bence bir diğer önemli şey de yolun sonucunu görene kadar seçtiğiniz o yolda ilerlemek. Yani şöyle, önümüzde bir sürü seçenek var. Diyorsunuz ki ben acaba şu okula mı gitsem? Yok ya, sonra bir karar veriyorsunuz, sonra vazgeçiyorsunuz, yok yok diyorsunuz, ben şu okula gideyim, şu bölümü okuyayım. Yani şöyle düşünün. <coughs> Üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Bir gün sözelden hazırlanıyorsunuz, bir gün eşit ağırlıktan hazırlanıyorsunuz, bir gün sayısaldan hazırlanıyorsunuz. Bu sizi ne kadar ileriye götürebilir? Ama bir yönden kesin adımlarla ilerlerseniz hem o konuda daha derinlemesine bir şeyler yaparsınız, hem de daha tatmin edici bir sonuç alırsınız. Daha başarılı olursunuz. Yani şöyle olabilir bu. Hani bu şey demek değil. Yani kendinizi tek bir yola girin ve o yolun kötü olduğunu gördüğünüz halde devam edin gibi bir şey söylemiyorum. Ama en azından bu basit şeyler için, mesela ben İngilizce kursuna gitmek istiyorum. Sonra vazgeçiyorum, tiyatro kursuna gidiyorum. Yani ya da işte kararsız kalıyorum, ikisine birden gidemiyorum. Acaba hangisine gitsem diye düşünüyorum. Halbuki bir sene İngilizce kursuna gitsem, onun sonucunu alsam, sonra öbürkü sene, çok hevesli anlatıyorum ama öbürkü sene tiyatro kursuna gitsem bir sonuç alırım. Yani sonuç alabilmek için o yoldan devam edebilmek gerekiyor. Onun için bence çok maymun iştahlı da olmamak lazım. Evet, iştahımız olsun bir şeylere ama sonucunu görene kadar sabredelim diye düşünüyorum. Yani sonuç olarak hedeflerimizi yaptıkça zaten özgüvenimiz artacak. Özgüvenimiz arttıkça da biz yapmaya devam edeceğiz ve daha fazla şey yapacağız. Onun için her şeyin başı o işe başlamak ve o işi devam ettirebilmek diyorum. Başladık mı gerisi gelir. O listeleri küçük küçük ayırıp tik attıkça devamı da zaten gelecek diye düşünüyorum. Hayatımızın yeni sezonu hepimize hayırlı olsun diyorum ve hepimize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.